Merhaba arkadaşlar. Asal sayılarla devam ediyoruz. Bakınız birinci testimizde AA iki basamaklı bir asal sayı olduğuna göre A nedir diyor arkadaşlar. Bakınız 1 1 verdiğimizde 11 bizim asal bir sayımız olur. Cevabımız Edirne diyebiliriz. İkinci soruda aşağıda verilen asal sayı makinesi şu şekilde çalışmaktadır. Makineye atılan pozitif tam sayı kendisinden büyük olan asal sayılardan en küçük sayıya dönüşüyor. Şimdi mesela 8 sayısını atıyor, 11 oluyor. Buna göre makineye 90 sayısı atılırsa makineden çıkacak sayı kaç olur diyor arkadaşlar. 91 olmaz. Neden arkadaşlar? 13 çarpı 7'dir. Bundan dolayı olacak sayımız 93 3'e tam olarak bölünebiliyor. 95 5'e tam olarak bölünebiliyor. Cevabımız Adana olur arkadaşlar. Kendisinden büyük olmak zorunda. 8 de 11 olarak çıkmıştı. Evet, üçüncü sorumuzda A, B, C'de birbirinden farklı asal rakamlar olmak üzere A artı B çarpı C artı D çarpımının en küçük değeri nedir diyor. Bakınız arkadaşlar, sırasıyla verirsek 2 artı 3 çarpı 5 artı 7, buradan 5 çarpı 12 60 olarak buluruz. Dördüncü sorumuzda Fahriye 1'den 25'e kadar olan sayma sayılarını her kartta bir sayı gelecek şekilde kartlara yazıyor. Sonra bu kartlardan üzerinde asal sayı yazanlar ile yazmayanları birbirinden ayırıyor. Üzerinde asal sayı bulunan kartları kardeşine veriyor. Buna göre son durumda Fahriye'nin kartlarının sayısı kardeşine verdiği kartların sayısından kaç fazladır diyor. Asal sayılarımıza bakalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Kaç tane var? 3, 6, 9 tane var. Demek ki kardeşinde 9 sayı var. Fahriye'de de 16 sayı var. Toplam 25 sayımız olacak arkadaşlar. 16'dan 9 çıkarttığımızda cevabımızı 7 olarak buluyoruz. Evet, 5. sorumuza geldiğimizde iki basamaklı ve rakamlara asal rakamlardan oluşan en büyük asal sayı nedir diyor arkadaşlar. Şıklardan gidebiliriz. Bakınız burada 97. Evet, asal bir sayı ancak 9 asal değil. 91'in kendisi de asal değil. Cevabımız Ceyhan 73 olacaktır. Hem 7 hem 3 asaldır arkadaşlar. 6. soruya geçiyoruz. İki basamaklı AB sayısı asal sayı iken BA sayısı da asal sayı ise AB sayısının simetrik asal sayı denir.
Bir x iki basamaklı sayısı simetrik asal sayı olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi arkadaşlar 1 ile yazılabilecek asallara bakalım. 11, 13, 17 ve 19 olduğunu görüyoruz. Buradan 11, 31, 71 ve 91. Burada 91'i eledik değerli arkadaşlarım ve geriye 3 tane sayımız kaldı. Demek ki x'in alabileceği 3 farklı değer vardır. 7. sorusu M ile N aralarında asal sayılardır diyor. M artı N toplamının en küçük değeri kaçtır tarzında bir sorumuz. Aralarında asal dediğimizde nedir? EBOB'u 1 yapması gerekiyor arkadaşlar. Ortak bölenin 1 olması gerekiyor. Eğer M'ye biz 3 verirsek, N'ye de 8 verirsek 3 çarpı 8 24 yapar ve aralarında asal olur. Aralarında asal olması için yani sayının tek olmasına gerek yok. Ortak bölenlerinin EBOB'unun 1 olması bize yeterlidir. En küçük değerini M artı N 11 olarak buluruz. 8. soruda ABC birer asal sayı olmak üzere çarpı 47. Şimdi 47'nin kendisi asal. Doğal olarak 47 çarpı 1 veya 1 çarpı 47 olarak düşünebiliriz. C'ye biz mecbur olarak ne vereceğiz arkadaşlar? 47 vereceğiz. C'ye 1 veremeyiz. Burada A'ya 3, B'ye de 2 verdiğimizde istediğimiz cevabı elde ediyoruz. Buradan getirip bu değerleri yerine yazarsak 3 artı 47 bölü 2'den 25 Ceyhan bizim cevabımız olur. 9. sorumuza geçtiğimizde x ve y birer pozitif tam sayı olmak üzere eşitliğini sağlayan kaç farklı x sayısı vardır diyor arkadaşlar. Bakınız burada 1 çarpı 72, 2 çarpı 36, 3 çarpı 24, 4 çarpı 18, 6 çarpı 12, 8 çarpı 9 ve daha sonra ne yapacak arkadaşlar? 9 çarpı 8 tekrarlayacak. Bundan dolayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 da tekrarı var arkadaşlar. 12 tane x sayısı yazılabilir. 10. sorumuza geçtiğimizde ABCD birer asal rakam olmak üzere dijital bir saatte görülen en geç süre ABCD şeklindeymiş. Yukarıdaki ifadeyi sağlayan görüntü aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Sayılarımız asal olmak zorunda ve en geç saat olacak. Şimdi saatlerimize baktığımızda 22, 22, 23, 23, 23 daha geç bir saat olduğu için ve 23.57 bizim cevabımız olur. Yani 24.00'da gece 12'yi göstermiş olacak. 11. sorumuza geldiğimizde Mine, Azra ve Ebru bir A sayısını asal çarpanlarını yukarıdaki gibi ayırıyorlar. Her üçü de asal çarpanlardan birinin kuvvetini yanlış yazıyor. A sayısı aşağıdakilerden hangisinde asal çarpanlarına doğru bir şekilde ayrılmıştır? Şimdi değerli arkadaşlarım A sayımıza bakalım. 2 ile başlayalım. Şimdi 2 üzeri 4 var, 4 var, 3 var. Kim yanlış yazmış olabilir? Bir kişi yanlış yazıyor. O zaman 2 üzeri 3 yanlış bir ifade. 2 üzeri 4 doğru bir ifade olur.
3'ün karesi 3, 3'ün karesi burada da Azra yanlış yazıyor. Demek ki doğrumuz 3'ün karesi olmalı. Ve 5'in karesi 5'in küpü 5'in küpü. Burada da 5'in küpü doğru bir ifade arkadaşlar. Cevabımız Denizli olarak bulunur. 12. sorumuza geldiğimizde A ve B asal sayı olmak üzere eşitliğini sağlayan kaç farklı A sayısı vardır diyor değerli arkadaşlarım. Şimdi bunlar asal sayı olacağı için değerli arkadaşlarım bakınız 2 artı 17 ne yapacaktır? 19 yapacaktır. Veya 17 artı 2 19 yapacaktır. Başka bir sayı bulabilir miyiz? Bulamayız. Örneğin A'ya biz ne diyelim? 13 diyelim. O zaman B ne olmak zorunda? 6 olmak zorunda ama 6 asal bir sayı değil. 19'u bulurken bir tek bir çift olduğundan dolayı tek artı çift tek olacağı için iki tane A sayısı bulabiliriz. Birisi 2 olabilir A veya 17 olabilir. Diğer testlerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.